Arkadaşlar, projem Android kontrollü labirent oyunu. Proje malzemelerimizden bahsedecek olursak 3 boyutlu yazıcıdan çıkardığımız labirent düzeneği, 2 adet servo motor, 1 adet Arduino Uno ve 1 adet hc05 Bluetooth modül. <clears throat> Gerekli kablolamalar yapıldıktan sonra projenin çalışmasına geçelim. Öncelikle Android uygulamamız servo motorlar yardımıyla labirenti X ve Y ekseninde döndürecek şekilde tasarlanmıştır. Oyunumuza başlayalım. Öncelikle hc05 Bluetooth'umuza bağlanıyoruz. Bağlantıyı sağladık.